Kalkın gene trene bineceğiz. Tren macerası. Tamam, bu son olsun. Üçüncü bölüm. Üçüncü bölüm bu arada uzun bir video, uzun video olacak. Üçüncü bölüm gelmesin. Her yeri gezeceğiz. Evet. Şimdi trenle gidiyoruz. Hop. Gidelim bakalım Allah. Bu arada daha uzun olacak. Beni bekleyin. Aha o da geldi. Tamam gidiyoruz. Işıkları yakın. Ay. Ay.
Kandilleri yakacağım.
Yok bu ya. Buraya girmeyeyim. Aha ışık açık. Işık açık. Hadi. Hop. Aha. Burası yatak şeyi. Buraya bakın. Burası yatak alanı. Yani. Ay. Ay. Ay burada başka birileri var. Dolap var. Ay biraz inmek zor. Bu yerleri gezeceğiz. Biraz uzun olacak. Yani on dakika. Burada arka tarafı da var. Aa. Şimdi her yeri gezeceğiz. Burası karanlık, bu yüzden gezemeyiz. Çünkü karanlık korkuyorum. Heh. Tamam, şimdi sola. Bak.
Elini bozmadan hazırlayın şurayı.
An.
Yıkar kopişkayı kaldıralım mı yerine?
Durun. Tamam, kaldıralım.
Yatarken şey yaparsın.
Durun. Ah. Ben gideceğim. Ben git.
Çocuğumun oyununu bozma.
Ben gideceğim. Ah dursun tren tam.
Topla bir dakika da çekirdekleri alayım.
Heh. Bu arada uzun sürdü he. Kısa sürdü. Cidden. Uyuyor. Gidiyor. Ay. Bugün bu arada aksilik çıkmayacak. Hop. Aa buraya çıktık. Allah. Aa kuş var. Merhaba. Allah. Hop buradan. Oh. Lan her şey var. Ay, da geziniyoruz. Oo manzaraya bak. Oo bu arada burada başka birileri var. Şimdi bir herkese dönüyor.
Evini yıkma, evini yıkma.
Hayır. Bir dakika, ev mi yıkılacakmış? Çok. Çabuk. Gelin. Eviniz yıkılacak.
Koş evin yıkılıyor. Koş.
Ah, oh, oh, yıkılmamış.
Nasıl karı bakacaksın lan? Sen kendine bakamıyorsun.
Ne yıkılmamış oğlum? Ev. Yıkma evi.
Yıkma sakın evini.
Nasıl?
Kardeşinin evini yıkma.
Ay.
Lan oğlum sen kendine bakamıyorsun lan.
Vallahi tamirci, vallahi evi yıkacaklar.
Karı nasıl bakacaksın sen?
Vallahi bak ha.
Ya bir sus Allah ya.
Bu nasıl, bu nasıl karı bakacak? Sen kendine bakamıyorsun ya.
Hep sus, susmuyorlar.
Bakabilir mi?
Hmm, ben burada bekleyeceğim.
Bakar mı? Emin misin?
Kuzu çevirme yap tavada.
Sen?
Bu arada
Ya
Sen de mi bakar?
Papişko
kardeşine yardım
Vallahi
gitmiş.
ediyor.
Değil mi?
bakarım diyor.
Ya
Evet, o evine gitmiş.
Bakarım diyor.
o kardeşine yardım ediyor. Parkta çıkarım diyor. Nasıl?
Hmm.
Yok yok ben karı bakarım diyor.
Hadi uyuyun.
Tamam geç oraya buraya.
Dur dinle dinle bak.
Tamam.
Ha.
Bakabilir misin karıya?
Ben de uyuyayım. Bu sefer de ben
Bakabilirsin değil mi?
Gel bu
uyumadım.
Bak.
tarafa çarpsın o.
Her gün birisi uyumayacak bu arada.
Duymuyorsun ki sen.
Duyuyorum duyuyorum da ne biliyor anlamadım.
Öyle bir şey. Bu arada her yeri gezdik neredeyse.
Anlamaz ki ne anlıyor?
Şimdi
Olsun.
Mete anlıyor ben evlenmeyeceğim diyor.
şimdi diğer karanlık
Mete anlıyor.
Ne diyor bunlar ya?
tarafı gezeceğiz.
Ne anlamıyorsun sen?
Bu arada merak etmeyin de.
Evet.
Artık bölüm gelmeyecek. Bu arada diğer bölüm on yedisinde on sekizinde gelebilir.
Mete'yi ben mi dedim evleneceğim
Allah düştü.
Yavrum oraya gelmen lazım.
Burası tuvalet, bu yüzden göstermeyeceğim. Tuvalet bu yüzden göstermeyeceğim. De, ışığı yakın. Aha ışık orada. Tamam. Bir dakika, ışığa doğru gidiyoruz. Bu arada korkuyorum kara. Ay yaktık da Allah. Ay burada şey. Oh. Lan o burada dolap var. Şimdi geri dönüyor. Lan beş dakika olmuş. Allah öyle bir uçtuk ki. Bu arada halıda zor oluyor yürümemiz. Heh. Bu arada en son uyumayacağım. Çünkü her gün birisi uyumayacak. Ha, yarın da üçüncü bölüm gelecek tabi.
Yeter yeter.
Yarın. Veya on sekizinde on yedisinde
Yeter yeter.
Bak şurada var ya.
olsun. <laughs> Tamam gel.
Alttan geçir alttan, ayağından şey yapma ha tamam.
Ses çıkar. Allah. Lan. Lan ne oldu? Ne oldu bir dakika. Allah ev yıkılıyor. Bu ne?
Tamam.
Hı. Hı.
Çatısı evet. Arka duvarı.
İki tane var. Lan ev yıkılmış.
Evet.
Sessiz olayım. Durmasınlar.
Nece konuşuyor bu?
Yol, yolculuğa gittim.
İngilizce.
<laughs> Vallahi tek başıma gösterdim orayı. Cidden. Üçüncü bölümü yarın atacağım.
Ne diyor?
Üçüncü, dördüncü sonra on yedisine gelecek.
İngilizce abi. İngilizce, İngilizce.
Böyle bu arada çünkü biraz uzun sürecek.
Türkçe yok. Fenerbahçe'nin teknik direktörü. İngiliz.
Bu arada Allah ev düşüyor ya.
İngilizce.
Şöyle.
Anlıyor musun Konuştuk oynarken. Ne diyor?
Uyuyorum, şaka uyumadım. Uyumayacağım.
Apo ne diyor bu?
Hoşçakalın.
Demedi.
Uyuyacağım ki.